Babam videonun içine etti.
Ben Muzaffer'im.
Woohoo! Ben parti yapacağım ama ben şeyim.
Başladı benim de.
Başladı
Ah, oyunu başlattı.
Evet. Evet. Yağmur sen bu sefer yeniden doğmayacaksın. Tamam mı?
Hadi bakalım ne çıkacak.
Bakalım neler geliyor.
Hadi al tüfeği. Hadi. Hadi al tüfeği.
Oho, av tüfeği geldi.
Ya al tüfeği çıkmadı.
Av tüfeği gelmedi, pardon.
Sniper sana.
Ama bana çok iyi silahlar geldi.
Sana.
Benim gölge bombası geldi.
Bir tek, bir tek sniper'ın destansı. Onun dışındaki her, her şey onun.
Abi bana tuzak çıktı.
Yani.
Pompalı.
Bir, bir de en iyi silah.
Hızlan kardeş. Abi Yağmur vuruyorum ben. Uçan biri var.
Ben de vuruyorum.
Kim uçuyor?
Burak nerede? Na sniper mülayim.
Hı?
Sniper'cı Müyami kim ki?
Uçan kişi değil.
Alan geliyor ya.
Ve şuradaki de abi. Çok arkadaşlar.
Yağmur benim... Aa Burak'mış o.
Yağmur videodayız, konuş.
Hadi be, Moskov denedim.
Ben nasıl Burak? Tamam. O şey olmasaydı Burak'ı almıştım.
Dinç nerede?
Şurada bir şey yok.
Ya öf! Yağmur mu öldürdü beni?
Öldü mü? Oha Dinç öldü. Evet Yağmur öldürdü.
Yağmur öldürdü beni. Noob'lara ölmek ne üzücü ya.
Ha şurada da.
Neyle öldü?
Daha ne sniper'la
Oha, Yağmur'a bak. Yağmur özür dileriz ama bay bay. Aha, bay bay diyemedi.
Ha Yağmur gördüm.
Pa kafadan çal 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 çal.
Abi!
Ben öldürmedim seni. Buğra abim öldürdü.
Ulan Buğra, ulan.
Az. Bak iyi pompalım yok.
Benim de yok.
Ya benim tuzağım vardı. Kazanacaktım.
Ya bu ne be?
Ee, kazanan kazanan iki puan kazanan ya dur bir
Ben
Ben öldüm zaten benim.
dakika Yağmur. Kazanan iki puan, e, e, diğerlerinin hepsi sıfır puan. Ay kazanan bir puan.
Ne alaka ya?
Kazanan bir puan, herkes sıfır. Buğra Buğra
Zaten öyle.
Fena
Buğra bir sıfır sıfır yeniyor bizi bir sıfır.
Arkadaşlar e, TURNUVA <laughs> av tüfeği geldi.
Çok pis headshot attım Yağmur. Abi göremiyor.
Sıçtınız siz.
Ya oğlum be.
Bir de üstüne Scar'la ağır pompalı geldi.
Bak bana da bana da ko bak, bana da ko, bana da koca şişe şey geldi içecek.
Bana o fondip.
Oha, Yağmur ballı.
Aa kötülü kestim sen.
Ama Yağmur onu kullanmayı bilmiyor. Konu bu.
Biliyorum. Benim canım istiyor.
İki taciz ediyor.
Abla.
Yağmur öldü. Yağmur öldü arkadaşlar.
Ay ben seni gözüne ya.
Dur yapma. Yapma yapma. Ayıp.
Ayıp oyun.
Aha.
Hadi abi kazanırsın.
Buğra da öldü.
Neyin var senin?
Ha, o.
Hadi abi kazanırsın.
Ya diyor.
Hadi abi.
Hadi.
Hadi abi.
Böyle çok silahlar düşüyor.
Hadi abi.
Genç nerede söyleyeyim mi?
Aa bana da o planör geldi.
Kim kime? Pakize.
Abimin kullandığı planör bende.
Bende de aynı sniper'dan var benim.
Aa abimin çıkan silah bana da çıktı. Ama onun altın rengi. Ne kadar ballıydım he.
Benim popolum değil.
Dur çatışma.
Aa, abi bana da şu çıktı.
Bana da benim pompalım efsane.
Arkanda.
Ya,
E, arkadaşlar orayı şey yapın. Editleyin.
ya Yağmur yapma.
Orada senin ananı seveyim diyor bizim için.
bir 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 sıfır sıfır.
Bir bir sıfır. Evet, Muzaffer'in Muzaffer'in gücü.
Oo çok güzel pompalı geldi.
Bana bana muhteşem bir şey geldi.
Oho, bana bana ağır keskin nişancı geldi beyler, sıçtınız.
Benim pompalım iyi. Bana piyade tüfeği geldi.
Güzel bir şey geldi.
Piyade tüfeği miyade tüfeği bana işlemez.
Yargı tüfeği.
Bende, bende çok güzel bir pompalı şey geldi.
Şimdi.
Ben hala göremiyor musunuz?
Yağmur seni beş dakikada öldüreceğiz
Ben
Ha.
ya. Ya üf.
Oha benim ağır A W P'm varmış. Ben şey sandım.
Benim de var. Daha ölmedik ama dolu etraf alt baba pusuna.
Oha.
Evet nasıl?
Yer altı kırıldı. Buğra aşağı düştü. Neyse. Yukarı çıkarsın Buğra.
Oha! Beyler ben sonuncu oldum kesin.
Öyle.
Belki Yağmur olur ama bilmiyorum.
Kafadan vurdum oğlum seni. Ben, dur ben Buğra'nın yere bakmak istiyorum.
Bana abi.
Allah.
Yağmur öldür şunu ya.
Aha! Aha Yağmur öldürdü.
Öldürdüm. Yağmur, Yağmur.
Bana kim kaldı?
Buğra nerede asıl? Buğra kaldı da Buğra yer altına düştü.
Tamam.
Maalesef.
E, çıkamıyor musun oradan?
Yağmur kazanacak.
Ka- çık çıkamıyor musun oradan?
Yağmur birinci <laughs> olacak.
Belki.
Neden? Sen ne kadar aşağı düştün ki?
Çok.
Alanda bekliyorum.
Yağmur ben ölümsüzüm.
Dans et Yağmur. Dans et.
Kendini öldür Yağmur.
Nasıl?
Oraya alan gelmiyor değil mi orada?
Ben vallahi ölümsüzüm.
Yağmur'da klasik pompalı tüfek varmış.
Yağmur o dans etme.
Efsanevi.
<laughs> Bakın bende bu var. Ee?
Abi.
Ah be.
Nasıl öldün ki? Ne? Üçüncü müyüm?
Ben, ben.
Oha, Yağmur birinci oldu.
Yağmur bir. Ben son.
Hayır oğlum ben sonuncuyum.
Ben sonuncuyum. Ben hiç kazanmadım.
Muzaffer'in Muzaffer'in gücünü size göstereceğim.
Be.
Altı.
O,
Ama hiç efsanevi gelmedi.
o, oğlum bende de bende de efsane bende de efsanevi yok ama bak Buğra mesela ballı.
Bana efsanevi spor geldi. Ben de efsanevi.
Dur yer altını açacağım.
Nasıl?
E açılmıyor.
Yer altında bir keskin.
Aa yer kılı tamam yeri açıyorum ben. Oha yer altında ne var? Oha yer altında ev var. Oha yer altına gelsenize.
Aha.
Allah senin cezanı vermesin hiç.
Yağmur sus ya.
Yer altına gelsenize. Yer altı süper.
Aha.
Oo.
Allah taradı adam beni.
Benim canımı kim, kim öğrense?
Aç kapıyı bak ne yapıyorum.
Gördüm ki seni.
Neredesin?
Görünmez oldu.
Allah.
Buğra beni bulamayacak. Aha. Aa şunu kim? Aa bu kim? Aa bu kim? Aa, kim? Kim soruyor?
Canım bir.
Ben de çıkabilirim.
Ya canım bir ama ya.
Dinç öldü.
Canım hile, hile.
Hayırlısı. Buğra nerede? Ha burada.
Ya Buğra öldür şunu.
Aa, bunlar var.
Ben de...
Bir dakika, tutmuyorum, bir dakika saldırma.
Deniz bir.
Şimdi sal.
<laughs> Nasıl ne saldırayım, öldün, öldün sen.
Beyler ben nasıl sonuncuyum?
Ama bu çok kötü bir şeymiş ya, yeraltı.
Neyse neyse şu kulaklıktan çık.
Sen yer altından şeyi düşmüşsün.
Beyler ben nasıl sonuncuyum?
Ay, komşu değil.
Bakın. Mekanın sahibi geri geldi. Kiracı kardeş boşalt evi. Evin
Ee, Altfey ama üç efsanevi, üç efsanevi bir destansı.
alt ve geldi.
üç efsanevi bir
Aa, beni bana şey
Ne?
destansı.
çıktı.
üç efsanevi bir destansı.
Bana tuzak çıktı.
Ben bana bende efsane bende şey var.
Bana hep sarı sıkar geliyor.
Alt ve var.
Deniz korkuyor musun? Yapı yapıyorsun da.
Aa şu kim? Aa.
Lan.
Canım çok az. Bak.
Bana Buğra.
Lan öldüm ben ya. Ayıp ama ya.
Ben de.
Ayıp. Yazıktır, günahtır abicim.
Hayır. Be, beni Buğra öldürdü.
Buğra bitti.
Oha, üç efsanevisi var.
Beni, beni Buğra öldürdü.
Seni Buğra öldürmüş olabilir. Çünkü Dinç abim beni öldürdü.
Abim bir kere de bana sıktı.
Buğra, aha bak orada Buğra. Nasıl lan nasıl?
Ya
Aha, aha, aha.
Ya bari bir puan lazım ya. Sıfır puanım var.
Biz Buğra'yla eşitiz. Ya.
Benim sıfır. Gelme gelme. İki tur yapak mı?
Dinç, sana bir şey söyleyeceğim ama kızma sakın.
Ne?
Yağmur'un bir bir kere birin, birinci olmuşluğu var.
Tamam.
Bende piyade var.
Ben de çok kötüler geldi ama neyse.
Trambolin var bende.
Gelme gelme. Yoruldum ölüyorum gelme. Zalim dünya gelme gelme.
Kim trambolin attı?
Yoruldum ölüyorum.
Acaba kim?
Ey zalim dünya küstüm.
Benim, benim
Hadi alan yok.
Sana ben küstüm.
Ben sizi alanda bekleyeceğim çocuklar. Hatta ben buraya şaka yapacağım.
Hadi bay bay kardeşim.
Aa nasıl?
Aa, Yağmurla, Yağmurla Dinç kaldı.
Senin miydi pompalı? Headshot mıydı?
Aha Dinç gördüm.
Abi headshot değil.
Benim neden sniper'ım var?
Dinç var ya kimse de alamadı.
Bazıları silahlarını almayı unutmuş. Bazıları trambolin mrambolin almayı unutmuş.
Ben hiç kimseyi göremedim. Ben daha ben sadece abimi gördüm.
Ya Dinç ölüyor. Trambolin
Ha gördüm.
Deniz solunda.
Gördüm gördüm.
Yine trambolin aldı trambolin.
Attı mı?
Efsanevi sniper var.
Bizde de, bizde de yumuşak, yumuşacık bir yürek var. Ben Dinç'in altını kırmaya çalıştım. Dinç'i vurdu. Ha, gel. Gel anne kucağı, gel anne kucağı, gel. Gel. Seni karşılayacak çok iyi bir pompalım var. Lan.
Uf.
Aa.
Dinç senin şarkın, şarkın neydi? Gelme. Oğlum kim kaldı? Aa Yağmur varmış daha.
Ya win aldı Deniz ya.
Ben o yüzden, ben o yüzden aşağı atladım. Oo! Oo!
Ya ben rezil oldum bu videoda.
Yağmur birinci oldu.
Ben rezil oldum.
Bana hiç kimse sıkmadı.
He?
Abime sıktım öldü.
Deniz sana bir rövanş istiyorum. İki tane turnuva oynayacağız.
Şimdi bak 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 bak.
Ağlıyorum tamam mı?
Uy.
Bu arada beyler Artfe'ye gelemem.
Dur ben şimdi sizi K'yı tekrar öğreneceğim.
K'ya ara sonra gerçek turnuva. Arkadaşlar bu alıştırmaydı.
Şimdi beyler size sinsi bir muzaffer nasıl olur göstereceğim. İlk sizin yerinizi tespit edeyim.
İnce nasıl olur size göstereceğim.
Tamam. Tamam ben burayı buldum. Aa!
Ben ben bakacağım. Ben dışarıya ışınlandım.
Bak bu kim? Hocam yabancı madde girdi.
Hello. Ben uçuyorum.
Ben öldüm. Evet bu maç Dinç birinci olsun bence. Aha. Kim kazanacak? Buğra kırk dokuz canı kaldı ama senin canını bilmiyorum.
Öyle kalmadı zaten.
<laughs> Buğra yok.
İnsan kardeş yok, kalleş bir kalleş bir insan yok.
Birisi kaldı.
Tara tara. Tara tara bitmez bir. Yok, A yüz bir de o. A yüz bir tara tara bitmez.
Ya.
Aa.
Ya.
Buğra önümüze geçti ya. Dur bekle, ben Buğra'ya yetişeyim.
Bir şey yok baba, öylesine yapıyorum. Şakasına yapıyorum.
Nerede bu yağmur?
Ya Yağmur win alırsa yemin ederim ben alırım.
Yağmur. Bekle, nerede onu bakayım. Ama söylemeyeceğim. Aha!
Bana şuraya.
Ya oha.
Oha Buğra! Oha! Yağmur birinci lan.
Benim saldırı herkes.
Oğlum be, benim puanıma bakabilir misiniz?
Evet, ben, ben zamanla bekliyordum. Onu yetmiş sıkmadı gene.
Benim ben yer altında kalacağım.
Bilerek saldım. Çok öyle gözükmüyor ama alt tüfeği geldi orada.
Bakın beni.
Ama diğer silahlarım çok. Oğlum bak, bende destansı silah yok lan.
Benim bende efsanevi ve destansı var.
Bombalar daha iyi.
Bir tane de kötü var.
O da pompalı.
Aha.
Hep benim silmiş oldu.
Şimdi aranızdan birini öldürmek zorundayım. Heh. Kim olsun?
Herkes bunlar söylemez.
Bence artık bana sataşmayın.
Aha. Buraya geçti. Aman ya. Aman. Ne haber Dinç? Dinç bana çok...
Öf.
Hop.
Abimi öldürebilirsiniz çünkü canı çok az.
Oo. Ben bir silah atacağım da.
Ah. Lan az kalsın görünmez oluyordu lan. Aha Buğra gel gel öldür. S M G'sini bıraktı, alt tüfeği aldı.
Ben de öldüm.
Ha, o zaman ikimiz kaldık. Üçüncülüğü kim kazanacak veya birinciliği?
Hadi Buğra sen kazanırsın.
Yağmur beni tutsanız artık.
Dinç abi kazanacak.
Ya hemen ya.
Tamam Buğra tamam. Dinç kazansın bir kere.
<laughs> Deniz.
Yok general bunun alakası.
Acıdım. Evet biliyorum yani o kazansın bir kere. Bir kere o kazansın.
Bir gün herkes Fenerli olacak. Ama sadece bir gün.
Ben de iki kere.
Aynı öyle diyor Deniz.
Hadi bu sefer öldürürüz.
Şimdi İngilizce ne demektir size
Bana hep güzel silah geliyor.
Güzel silah kötü silah mı tartışılır ama iyi silahlar.
göstereceğim.
Ne yapıyor ben?
Benim evimde bana şeyler gönderen şey var.
Selam. Evet. Görünmez Muzaffer kimdir tanıştınız mı?
Ya ama sinirleniyorum öyle ya. Yapmayın ama artık ağlayacağım ya.
Oğlum ben mermi alamıyorum ben şey. Görünmez Muzaffer'le tanıştınız mı?
Hile yapıyor mu Deniz? Bu görünmez olmasın.
Lan nerede bu?
Oğlum bana hep geliyor bu. Bana ne?
Bana gelsin var ya. Göreceksin Deniz'i. Hadi öldür lan şunu Buğra.
İmge gücüyle sereceğim.
Gücüne güç katmaya geldik.
Ben çok.
Buğra e, şu an senin yanına yaklaştı.
Çıkın ortaya lan.
Senin yanında Buğra, senin yanında. İki tane kaldı merak etme. Ya, yanında yanında vurun şunu. Bu Yağmur arkana bak. Vur.
Lan abi!
Ben kaybettim.
Bu Gizli Muzaffer Power.
Ee, ara Taha'yı yeniden. Taha'yı yeniden ara.
Ben video tutuyorum.
Gizli Muzaffer Artı on üç.
Tamam lan. Ben olursam üçüncü oluyorum.
Ben, ben de öbüründe
Bu arada arkadaşlar bu alıştırma devamı olacak.
şimdi imge gücü ne demektir göstereceğim.
Hadi hadi gölge hadi.
Oho.
Yok gölge vermedi ya.
Sıçtınız siz.
Gizemli, gizemli şey yapacaktım ama en iyi sniper verdi.
Bu üç efsanevi bir tane ender.
Görünmez olan var mı? Görünmez olan arkadaşımız. Kim bende sniper dövmesi yapmak ister? Bu kim burada değil ya? Ha, yan, yanlı kapıdan vurdum öldü.
Ya. <laughs>
Ya vurma vurma. Yapma yapma. Yapma vurma.
Bana vurmayın artık ya.
Ah.
Bana vurmayın.
Yapma. Yapma dur. Dur kim o? Ha Buğra'yı gördüm.
Anne.
Buğra çık göster kendini.
Oğlum kilolu karakterlerde olmuyor bu şey gölge.
Neredesin? Ha gördüm. Ah be.
Ne? Ne dedi anne?
Ben bunu ne yapmalıyım?
Yağmur şunu yen de win al ya. Yağmur şunu yen de win al, ben kaybettim kesin.
Ben zaten sana no scope atmak için geldim. Az.
Tamam. Yağmur şunu öldür. Aa. Hadi ara bu Taha'yı. Ben de videoyu kapatayım.
Şimdi, şimdi imge gücü ne, ne demektir göstereceğim.
Ee, videoyu videoyu sileceğim.
Bu arada he?
Adaya mı dönüyoruz?
Hayır tekrar tekrar oyna.
Tekrar oynayalım.
Ha? Bir tur daha oynayalım. Hadi sonra ben Taha'yı da çağıracağım. Oynarız.
Dur videoyu kapatacağım ben.